Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gun Idle oynayacağız. Silah oyunu. Ben bunu birazcık geliştirdim. Biraz güçlüyüm. Şimdi böyle yeni yeri açtık. Böyle silahlarla sıkıyoruz, bize para veriyor. Bunu güçlendirdik bayağı. 23 23 bunu da güçlendirelim. Oha, çok zengin olduk biz. Level atlayalım. Bir tane daha level atlayalım. Level atlamak önemli. Level atladığımızda yeni silahlar geliyor çünkü. Level atladık, yeni silahımız. Oha. Biraz şunu güçlendirelim. Şunu güçlendirelim. Level atlayalım bir tane daha. Reklam geldi. Reklam bitince video açarım. Merhaba arkadaşlar, videoyu başlattım. Çok güçlü olduk. 10 levelde şurası açılacakmış. Vur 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 vur. 10 level olmak üzereyiz. AK-47 Pump takım kol var. Çok güçlü. Çok fazla para veriyor bunu. 1 milyon paramız oldu. Reklam bitince başlatayım videoyu. Merhaba arkadaşlar, videoyu başlattım. 1 milyon paramız olmuş. Bunu da şunu güçlendirelim. Bu çok önemli çünkü. Yeni silahımız da gelecek. 800K istiyor yeni silah. Biraz zor olacak. Elim yoruldu basmakta. Ah. Çok pahalıymış.
Yine de reklam bitince açarım videoyu. Merhaba arkadaşlar, videoyu açtım. Geri geldim. Bu yaşta bence çok değişik. Ama çok para veriyor. Bu 3K, bu da 7K. Arkadaşlar video bu kadar da. Bay bay.